Günaydın çocuklar, herkes derse girdi mi? Anlaşılan biraz daha beklememiz gerekiyor. Çocuklar orada mısınız? Neyse, ben olup olmadığınızdan emin olmak için yoklama alacağım. Kim Taehyung? Kim Taehyung? Sanırsam Tay arkadaşımız derste yok. Tamam, Jeon Jungkook. Park Jimin. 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 Oğlum niye cevap vermiyorsun? Tamam, Kim Seojin. Suga. Haseok. Kim Namjoon. Tamam, herkes tam olduğuna göre derse başlayabiliriz. Efendim? Tamam. Oğlum, oğlum, tamam bu kadar yeter, artık derse başlayalım. Bugünkü konumuz imana gelmek. Söyle. Jimin. Jimin. Farkındayım. Jimin, peki ne öğrendin? Tamam, hepinize tek tek soru soracağım ve cevaplayacaksınız. İlk Tay arkadaşımız ile başlayalım. Evet Tay, İslam'ın şartları nedir? Tay, İslam'ın şartları nedir? I, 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 ne? Söylesene, daha dün ezberlemenizi söylemiştim. Tamam Tae, sana sormuyorum. Haseok, İslam'ın şartları nedir? Söyle Namjoon. Aferin Namjoon arkadaşımıza ekstradan on puan verdim. Jin, ne yapıyorsun? Oğlum derste yemek yemek yasak, bilmiyor musun? Yok kalsın. Tabi sor Taecim. İçtin mi? Çocuklar böyle saçma sapan sorular sorup dersi bölmeyin, zaten az bir vaktimiz kaldı, neyse bu sınıfın notlarını kim alıyor? Tamam yaz Tae. Oğlum bu ne ya, her dakika bir derdiniz var. İslam'ın şartı beştir yaz. Oruç tutmak, namaz kılmak, zekat vermek, kelime-i şehadet getirmek ve hacca gitmek, yazdın mı? Tamam, bugünlük dersimiz bu kadardı. Ders kitabınızdan sayfa yüz elli üçü yapmayı unutmayın, oradaki etkinlikleri çözün ve ayrıca, Bigit yayınlarından da test çözmeyi unutmayın, haftaya sözlü yapacağım, hadi görüşürüz. Ha bu arada Jungkook, haftaya saçını öyle görmek istemiyorum. Oğlum adam akıllı bir şey yap saçını, neyse ders süremiz bitiyor. Ayrıca Jin, veline senin derste yeme yediğini söyleyeceğim, neyse haftaya görüşürüz, dersten çıkabilirsiniz.